Hemşerilerimize hem başsağlığı hem de geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Bugün de başsağlığı için inşallah şehidimizin ailesini ve gazimizi de ziyaret etmiş olacağız. Vatan için en büyük fedakarlıkları yapmış tüm şehit ve gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Sizlere dün akşam Azerbaycan'dan birlikte döndük. Saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını ve en iyi dileklerini getirdim. Dün Can Azerbaycan'da işgalden kurtarılmış Zengilan'da havaalanının açılışına katıldık. Geçen sene yine e, Fuzuli Havaalanı'nı e, yine işgalden kurtulmuş e, Fuzuli şehrinde inşa edilen havaalanında açılışını yapmıştık. Karabağ'ın yeniden imar ve ihyasında Türkiye, Can Azerbaycan'a her türlü desteği veriyor. Hem de tam destek veriyor. Sadece havaalanı değil, demiryolu, tarım ve ormancılık projelerine de start verdik. Dün bazı projelerin açılışını, bazı projelerin de temel atma törenlerini de e, gerçekleştirdik ve dün gece İstanbul'a vardık. Ayağımızın tozuyla da e, Mersin'e e, geldik. Son dönemde siz de görüyorsunuz değerli katılımcılar, Türkiye tüm dünyada dış politikasıyla ön plana çıkıyor. Türkiye ile beraber Türk dünyasının da küresel sahnede yıldızı parlıyor. Karabağ'ın otuz yıl sonra azat edilmesi bunun sadece bir sonucu. Türk Devletleri Teşkilatı'nın son yıllardaki hızlı dönüşümü diğer bir örnek. Geçen sene biliyorsunuz ismini Türk Konseyi'nden Türk Devletleri Teşkilatı'na dönüştürdük. Sadece isim değişikliği değil, yapılanmasını da bu yönde, bu doğrultuda gerçekleştiriyoruz. Pazartesi günü teşkilatın Dışişleri Bakanları toplantısına ev sahipliği yaptım İstanbul'da. Yine önümüzdeki ay ata yurdumuz Semerkant'ta gerçekleştirilecek e, zirvede alınacak kararları bu toplantıda Dışişleri Bakanlarıyla beraber, kardeşlerimle beraber hazırlıklarını yaptık. Ukrayna Savaşı ve enerji krizi gibi temel sınamalar karşısında ekonomik ve siyasi işbirliğimizi nasıl derinleştirebileceğimizi de bu toplantıda yine kardeş ülkelerin Dışişleri Bakanlarıyla ele aldık. Tabii e, gözlemci üye e, Macaristan'ın da Dışişleri Bakanı yardımcısı da bu toplantıya katılmıştı. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemizi ve Türk dünyasını siyasi ve ekonomik güç merkezine dönüştürüyoruz. Dış politikamızdaki gelişmeler kesinlikle bir tesadüf değildir. Bunlar son yirmi yılda her alanda kat ettiğimiz mesafenin aslında bir neticesidir.
Bir ülkenin dış politikada başarılı olabilmesi için sadece kaliteli diplomatlarının olması yetmez. Evet, gururla söylüyorum, dünyanın en kaliteli diplomatlarına sahibiz ve beş yıl, beş yüz yıldan fazla bir geleneğe sahibiz. Ama sadece kaliteli diplomatlara sahip olmak yetmez. Liderlik, ekonomi, askeri güç, eğitim, bilim, kültür, kültürel derinlik ve en önemlisi beşeri unsur gibi milli güç unsurlarının da bu alanlarda da olması lazım ve bu alanlarda da kuvvetli olmamız gerekiyor. Milletimizin çalışkanlığı ve azmi olmasa bizler dünyanın farklı yerlerinde bu kadar aktif ve aktif olurken de bu kadar güçlü e, olamazdık. Sizler gibi iş insanlarımızın, sivil toplum temsilcilerimizin, sporcularımızın, sanatçılarımızın, bilim insanlarımızın her başarısı Türkiye'nin dışarıdaki marka değerini de arttırıyor. Bu yüzyılın hedeflediğimiz gibi Türkiye yüzyılı olması da devlet millet birlikteliğiyle mümkün. Bugüne kadar nasıl birçok alanda omuz omuza ilerlediysek bundan sonra da inşallah hep birlikte emin adımlarla yürüyeceğiz, ilerleyeceğiz. Burada Dışişleri Bakanlığı olarak sizlerin önünü açmak için çalışıyoruz. Örneğin Ticaret ve Hazine Bakanlarımızla birlikte aktif bir ekonomi diplomasisi yürütüyoruz. Ki diplomasimizin en önemli önceliklerden bir tanesi ekonomidir. Yabancı muhataplarımızla, her temaslarımızda ihracatımızı nasıl arttırırız diye çalışıyoruz. İşte Mersin'de de ihracatımızı nasıl arttığını biraz sonra sizlerle de değerlendireceğiz. Ticaret ve yatırımların önünü açmak için hukuki altyapıyı oluşturuyoruz. Yatırımların karşılıklı korunması ve teşviki anlaşması. Çifte vergilendirmenin önlenmesi anlaşmamız. Aynı şekilde serbest ticaret anlaşması, serbest ticaret anlaşması mümkün değilse bazı ürünler her iki taraf için de hassas oluyor. Bu sefer tercihli ticaret anlaşmasını imzalıyoruz. Ülkemize daha fazla yatırım çekmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Bakınız son on yirmi yılda ülkemize gelen yabancı yatırım, yani küresel sermaye miktarı iki yüz kırk milyar doların üstünde. Bir önceki yirmi üç yılda ise sadece on beş milyar dolar. Yani senede bir milyar dolar bile değil. O yirmi üç yıllık yılda on beş milyar dolar da önceki yıllarla kıyasladığın zaman da tabii ki bir e, artış olduğunu görüyoruz. Yine ulaştırmanın kesintisiz devamı için önemli projeleri e, hayata geçirirken hem ikili hem de çoklu platformlarda aktif rol oynuyoruz. İşte Türk Devletleri Teşkilatı'na biraz önce vurgu yaptım. Ama Karadeniz Ekonomik İşbirliği, yine e, Ekonomik İşbirliği Teşkilatı, Güneydoğu Avrupa Ülkeleri Girişimi ve Orta Asya'da üçlü formatlar.
Türkiye, Azerbaycan, Özbekistan, Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Türkiye, Azerbaycan, Gürcistan, Türkiye, Azerbaycan, Türkmenistan, Türkiye, Azerbaycan, İran, Türkiye, Azerbaycan, İran, Gürcistan dörtlü formatta. Ve son zamanlarda özellikle Kazakistan'la, Özbekistan'la yaptığımız üçlü toplantılar sadece Dışişleri Bakanları değil, Dışişleri Bakanlarına ilaveten Ulaştırma Bakanlarımızın ve Ticaret Bakanlarımızın, Enerji Bakanlarımızı da dahil edeceğiz. Bu toplantılara katılması ve bu alanlarda işbirliğimizi nasıl geliştireceğimiz bakımından önemli sinyallerdir. Şimdi somut projeler üzerinde hep beraber çalışıyoruz. Yine enerji güvenliğimizin sağlanması için kaynak, transit ve hedef ülkeler nezdinde yoğun diplomatik girişimlerimizi sürdürüyoruz. İşte TANAP, Türk Akım, Bakü Tiflis Ceyhan, e, yine Bakü Tiflis Erzurum petrol ve e, e, doğalgaz hatlarının ne kadar stratejik önemde olduğunu bugün dünya enerji krizi yaşarken herkes görüyor. Sadece biz değil, tüm dünya görüyor. Bugün bu çalışmalarımızın meyvelerini millet olarak hamdolsun e, topluyoruz. Avrupa'da ciddi bir enerji krizi beklenirken bizde bu endişenin olmaması da tesadüf değil. Bakınız biz enerji henüz üreten ya da enerjide yeterli bir ülke değiliz. Dışa bağımlı bir ülkeyiz. Evet, Karadeniz'de bir rezerv bulduk. Farklı yerlerde yine e, petrol e, çalışmalarımızda meyvelerini veriyor. Ama halen dışa bağımlıyız. Ama niye bu kadar ülke enerji konusunda sıkıntı çekerken, fiyatlardan bahsetmiyorum sadece. Bu kışı nasıl geçireceğiz diye endişelenirken, bu kış, bu kış için depolar, rezervler var ama iki bin yirmi üç nasıl olacak diye düşünürken biz Türkiye olarak böyle bir dert içinde değiliz. Evet, fiyatlar, dünya fiyatları yükseldiği için bizde de yükseliyor. dört yüz dolara aldığınız Rusya'dan gaz bin beş yüz dolarlara çıkıyor. Bu kaçınılmaz. Dolayısıyla biz bu anlamda da e, bugün kriz çekmiyorsak, yani krizi yaşamıyorsak, böyle bir dert içinde değilsek, bu yirmi yıldır izlediğimiz politikalarında bir e, yansımasıdır. İnşallah bundan sonraki süreçte de bu stratejik adımlarımızı e, devam ettireceğiz. Yine iki bin yirmi ikide dört nokta üç milyar dolar olan Afrika ile ticaretimizin bugün otuz beş milyara çıktığını görüyoruz. Yani geçen seneki rakamı söylüyorum. Afrika açılımının Afrika ortaklığına nasıl dönüştüğünü anlatmak için bu rakamları veriyorum. Yine Latin Amerika ve Karayipler bölgesi açılımı bizden coğrafi, coğrafi olarak uzak bir yer. Ama artık dünyada hiçbir yer bize ve iş insanlarımıza ve sivil toplum örgütlerimize Irak değil, uzak değil. Oralara yönelik açılım politikalarımızın da faydasını görüyoruz. Koskoca Latin Amerika ve Karayipler bölgesiyle toplam ticaretimiz bir milyar dolar bile değildi.
yirmi bir sene önce sekiz yüz elli milyon dolardı. Şimdi on beş milyar doları geçti. Bu sene o rakam yirmi milyar dolara da ulaşacak. Çünkü rakamları takip ediyoruz. İlk altı aylık, ilk sekiz aylık rakamları ve bu rakamların arttığını görüyoruz. Son on iki ayda da ihracatımız iki yüz elli iki milyar doları da aştı. Tabii bu tarihimizin en yüksek on iki aylık ihracat rakamı ve artış devam ediyor. Tabii arz tedarikte, arzda, tedarikte sorunlar yaşanıyor. Bazen ham madde bulmakta da artık üreticiler tüm dünyada zorluk çekiyor. O anlamda da bir daralma var ama Türkiye'nin üretim kapasitesinin her geçen gün arttığını sizler de burada Mersin'de, Çukurova'da görüyorsunuzdur. Kıymetli Mersinli hemşerilerim, iki bin yirmi iki Ağustos itibariyle yine e, Türkiye'nin e, en fazla ihracat yapan illerinden bir tanesi Mersin'dir. üç nokta altmış beş milyar dolar ve Türkiye'de ilk yedi içinde. iki bin yirmi bir yılında Mersin'in ihracatı ne kadardı? Benim rakamlarıma göre iki nokta altı milyar dolar. Doğru mu? Bu, bu, bu sene ilk sekiz ayda bile geçen seneki rakamı neredeyse ikiye katlayan bahsediyoruz. Bu ne demektir? Mersin limanından daha fazla ürün yurt dışına çıkıyor demektir. Bu ne demektir? Daha fazla üretim. Bu daha fazla istihdam ve daha fazla zenginleşme demektir. Yine yollar, havaalanları, köprüler, tüneller, enerji santralleri, okullar gibi altyapı yatırımları demektir. Yapılan bu yatırımlar bizi lojistik olarak dünyaya bağlıyor. İş gücü kalitemizi ve rekabet gücümüzü de aynı şekilde arttırıyor. Yani iş insanımızın emeğinin karşılığını almasını sağlıyor. Bildiğiniz üzere Mersin'de Akkuyu Nükleer Enerji Santrali'ni inşa ediyoruz. Biraz önce basın toplantısında da bunu değerlendirdik. Sorular da geldi. Ülkemizin yıllık elektrik ihtiyacının yüzde onunu karşılayacak bir projeden bahsediyoruz. Tabii Mersin'in barajlar var, aynı şekilde güneş enerjisi ve yenilenebilir enerjideki yatırımları da var. Dolayısıyla toplam katkısı Mersin'in daha da fazla olacaktır. Yani bugünleri öngörerek yaptığımız bu dev yatırımın ne kadar stratejik bir adım olduğunu bugün daha iyi görüyoruz. Biraz önce söyledik ya, bir elektrik ve doğalgaz sıkıntısı e, olacak mı olmayacak mı diye bir endişemiz yok derken bunu söylemeye çalışıyoruz. Bu aslında bir doğurgan döngü, bir bereket döngüsüdür sevgili hemşehrilerim. Yani yaptığımız doğru yatırımlar e, yeni avantajlar ve zenginlik getiriyor. Bu avantajlarla yine yeni yatırımlar e, yapıyoruz ve böylelikle şehrimiz de ülkemiz de kalkınıyor ve stratejik olarak da e, önemi artıyor. Türkiye yüzyılını hep birlikte işte böyle inşallah hep beraber inşa edeceğiz. Kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, dış politika sizlerin Önünü açmak için var dedim biraz önce. Aslında dış politikamızın iki amacı var. Birincisi ülkenin güvenliğini arttırmak, ikincisi refahını arttırmak. Güvenlik olmadan refah, refah olmadan da güvenlik olmaz. Bunu hepimiz biliyoruz, yaşıyoruz, yaşadık. Biz de dış politikamızla, yükselen gücümüzle çevremizde bir güvenlik ve refah atmosferi oluşturuyoruz. Etrafımızdaki ateş çemberinin bize etkilerini en aza indirmeye çalışıyoruz. İşte Rusya'da, Ukrayna'da yaşanan sorunların gölgesi Erdemli'deki seralarımıza, seralarımızın üzerine düşmesin diye gayret sarf ediyorum. Yani Erdemli'nin sera bakımından en böyle Türkiye'de gözde şehirlerden birisi olduğunu biliyorum. O yüzden Erdemli'yi örnek verdim. Yine Suriye'de, Irak'ta, Libya'da etkin olmamız güvenliğimiz için, huzurumuz için. Doğu Akdeniz'de, Kıbrıs'ta ve Ege'de Yunan ve Rum'un sinsi planlarına karşı duruyorsak gelecek nesillerimiz için. Rusya-Ukrayna Savaşı'nda arabuluculuğumuz, İstanbul Tahıl Anlaşması, esir değişimi, Zaporijya Nükleer Santrali'nde kolaylaştırıcılığımız hep bundan. Kıymetli hemşehrilerim, sadece etrafımızdaki yangınları söndürmekle yetinmeyip küresel ölçekte krizlere çözüm arayan bir Türkiye var artık. Çünkü dış politikamız kadim medeniyetimizin değerleri üzerinde kuruldu. Bizler üç kıtaya ve yedi iklime nizam vermiş, adalet dağıtmış bir ecdadın torunlarıyız. Milletimizin de, soydaşımızın da, dünyadaki mazlumların da bizden beklentisi dünyada adalet ve barışın bayraktarlığını yapan bir Türkiye'dir. Afrika'da, Kafkasya'da, Balkanlar'da, Asya'da bunları görüyoruz. Cumhurbaşkanımızın deyimiyle daha adil bir dünya için mücadelemizde onların desteği ve duasını da hissediyoruz. Güçlünün değil, biz haklının yanındayız her zaman. İnsani dış politikamız dünyanın her yerindeki etkinliğimize katkı sağlıyor. İnsani dış politikamızın bu kadar başarılı olmasının nedeni samimi ve hesapsız olmasıdır. Arkasında kısır hesapların, çıkarların yatmamasıdır. Afrika'da, Asya'da ecdadımızın bıraktığı miras. Bugün Somali'de veya Sudan'da sizler bir kuyu açtığınızda bunun arkasında ne var diye artık soran, sorgulayan yok. Ha, kıskanan var, onları biliyoruz, o ayrı bir konu. Ama en azından arkasında Türkiye'nin ve sivil toplum örgütlerimizin başka bir hesabının olmadığını tüm dünya gördü. Bu kanıtlandı. Çünkü herkes bizim samimiyetimizi artık biliyor. Bugün sivil toplum kuruluşlarımızın, TİKA'mızın, AFAD'ımızın, Kızılay'ımızın faaliyetlerinin küresel marka haline gelmesi de zaten bundan.
Türkiye Yüzyılı işte bu insani ve girişimci dış politikamız sayesinde inşallah hayat bulacak. Devlet millet birlikteliği sayesinde gerçekleşecek. Birlikte, hep birlikte yavrularımıza daha müreffeh, daha güçlü bir Türkiye bırakmak için gece gündüz çalışmayı sürdüreceğiz. Misafirperverliğiniz için, bugünkü toplantımıza katıldığınız için hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Mersin İl Başkanımıza ve teşkilatımıza bu toplantıyı düzenledikleri için de ayrıca teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz bir kere daha. Şimdi sizlerin sorularınızı cevaplamak isterim. Saygılar sunuyorum. Evet, basın mensup arkadaşlarımıza da teşekkür ederim.